OTO NET'ten merhaba. Otomobillerin teknik verilerini incelediğimiz, otomobillerin teknik verilerini sizlere aktardığımız bölümle karşınızdayım. Bu bölümde 2011 model DS4 1.6 e-HDİ D Sport'la ilgili teknik verilerine bakacağız. 2011 yılı itibariyle o dönemde 3 tane motorla geliyor bu araç. 1.6 VTEC dediğimiz değişken swap zamanlamasına sahip motor. Bu 120 beygir. 1.6 HDI 112 beygir. Bu da bizim özellikle Peugeot grubundan, hatta Ford grubunda da kullanılan dayanıklı sağlam bir motor. Ve yine 1.6 THP, yani yüksek basınçlı direkt enjeksiyonlu 4 silindirli turbo benzinli motor. Bu da 156 beygir. Yani o dönemde 3 farklı motor seçeneğiyle geliyor. Biz 1.6 HDI 112 beygirlik DS4 D Sport ile Sport'un teknik verilerini sizlere aktaracağız. Turbo dizel motor 1750 devirden itibaren 270 Nm'lik maksimum torka ulaşıyor. Yalnız bu tork overboost ile 285 Nm ile ulaşabiliyor. Aracın boyutlarına baktığımızda 4 metre 27 santimin üzerinde bir uzunluk, 1.81'lik genişlik, 2.61 santim aks arası ve 1 metre 52 santimlikte yüksekliğe sahip. Fabrika verilerine göre baktığımızda yine hızlanması 0'dan 100'e 11.3 saniye, 190 kilometrelik de azami hızı var. Motor ön enlemesine yerleştirilmiş 4 silindirli turbo dizel bir ünite. Burada çift egzantrik kullanılmış 16 slotlu 1.6 diyebileceğimiz 1600 cc'lik 112 beygirlik ki 112 beygirini 3600 devirde veriyor ve 285 Nm'lik bir torku var. Bunda 1750 devirde veriyor. Önden çekişli ve şanzıman 6 kademeli otomatik diyebiliriz. Bagaj hacmi 370 litre, dönüş çapı böyle 10.7 gibi, boş ağırlığı ise 1300 kilogram. Genel olarak araç donanım anlamında çok başarılı. Baz donanımı yani D-Style'la özellikle sürüş güvenlik destekleri anlamında ABS, V, EBA, EBD, ESP, ASR gibi bu üç harfli güvenlik sürüş destekleri mevcut. Yokuş kalkış desteği, sürücü ve yolcu hava yastıkları, yan ve perde hava yastıkları, yine ani frenlemede yanan dörtlü flaşörler, direksiyondan kumandalı vites değişimi, yol bilgisayarı, çift bölgeli otomatik klima, yükseklik ayarlı sürücü koltuğu, deri direksiyon simidi ve yine deri el freni, direksiyondan kumandalı radyo, CD, MP3 çalar, Bluetooth, AUX ve USB girişleri, Yine ayarlanabilir polifonik uyarı sesleri, soğutmalı torpido gözü, masaj fonksiyonlu bel destekli ve yükseklik ayarlı ön koltuklar, park sensörleri, elektrikli ısıtmalı aynalar, gece sürüş modu, yağmur sensörü, LED gündüz farları ve baz donanım 17 inçlik alüminyum jantlarla geliyor. Yalnız DS4 1.6 HDI Sport donanım paketinde lastikler 225-45 18 jantlarla geliyor. Yakıt tüketimi ise 100 kilometrede ortalama 6.97, yani 6 ile 7 arasında sizin sürüş ve kullanma karakterinize göre farklılık arz eder. Donanımıyla bir üst sınıf otomobilleri hatırlatan DS4 markanın imajını yükselten modellerden bir diğeri. DS4'ün C4'ten daha yüksek olan karoseri yola daha yüksekten bakılmasını sağlarken uzunluğunun C4'ten daha kısa olması ve buna rağmen daha uzun olan dingil mesafesiyle DS4'ün iç mekanında cömertlik sağlıyor diyebiliriz. Artılarına baktığımızda ekonomik motor, dinamik tasarım, konfor, zengin donanım ve opsiyonlar diyebiliriz. Beğenirseniz abone olmanız ricamdır. Beğenmezseniz canınız sağ olsun. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşçakalın.